Mikrofonum var.
Ya
<laughs> Baba, size çok kanım kaynadı.
ya ben bu adamı son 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 <laughs> son dayaktan kurtuldu kaçtı.
Size baba diyebilir miyim?
Gel, oğlum nasıl cesaretle geliyorsun? <laughs> Şoray ne haber?
<laughs> Nasılsınız? <laughs> İyiyim, siz nasılsınız?
Diyorlar ki senin oğlun Şoray olacak. Ulan diyorum Şoray, Türkan Şoray benim oğlum nasıl olur? Ben adı Şoray. <laughs>
Bu ilk dizide mi diyorlar Şoray oğlunuz
Nasılsınız? Merhaba.
Evet, bir dizi çekmiş.
olacak?
Merhaba, nasılsınız?
Üç, üç yıl falan sürdü bir dizimiz bizim.
Şimdi Şoray Uzun. Evet.
Şoray oldu.
Evet, üç sene, üç sene şöyle geçeyim ben.
Şoray babanın kucağına otursun, oturabilirsin.
<laughs> Oturayım.
Gel şöyle mi, öyle mi oturacaksın?
Şoray Uzun e, bin dokuz yüz yetmiş yedide
Evet.
e, bir imzalı resim istedin değil mi Cüneyt Arkın'dan?
Şimdi benim e, Adana'da ömrü hayatımda ilk gittiğim film Kılıç Arslan.
Evet.
E, Bizanslılar, Cüneyt abi e, bir mahzenden Osmanlıları kaçırıyor. Bizanslılar da peşinden geliyor. Aslında gidin bir şeye giriyorlar. E, bir deliğin içine giriyorlar. Deliğin üstünde de demir bir muhafaza var. Kılıç Arslan onu tutuyor ve siz gidin diyor. Sonra üzerine asit, asit döküyorlar.
Asit döküyor.
Demirciye diyor ki yarın ertesi gün ertesi günde sevgilisini yakacaklar.
Ellerim mahvoluyor, parmaklarım.
Kurtarması lazım Kılıç Arslan'ın. Demirci bana bir demirden pençe yap diyor. Bruce Lee'nin nasıl diyor?
Öyle demiyor. Demirci erkek gibi söylüyor.
Demirci bana bir demirden pençe yap diyor.
He. Sen son günlerde dizide oynadın mı oğlum?
<laughs> Oynamadım.
<laughs> Biraz sesin değişmiş.
Öyle mi olmuş?
<laughs> Öyle olmuş biraz. Abi ne diyordu? Bana demirden pençe yap.
Toron Karacaoğlu, sevgili Toron Karacaoğlu.
Yap, yap, yap. Ha böyle, böyle.
<laughs> Sonra
Evet. Sen bu sahneyi gördün.
benim gittiğim ilk film, büyük bir hayranlık besledim tabii. Her Türk genci gibi, otuzlu yaşlarında olan her Türk genci gibi. İlkokulda bizim tek kahramanımız Malkoçoğlu'ydu. Üşenmedim, bir de mektup yazdım. Adres de basit. Cüneyt Arkın, İstanbul. <laughs> Yani resim geldi mi gelmedi mi ondan da emin değilim. Sonra e, gazeteciler sitesinde Levent'te oturduğunu öğrendim bir gazetede. Bir mektup daha yazdım. Ola ki ulaşamamıştır diye. Ama neler yazdım. Cüneyt Bey, işte ben sizin çok büyük bir hayranınızım. Keşke sizin oğlunuz olarak dünyaya gelseydim yazdım. Seneler geçti. bin dokuz yüz doksan dört yılında e, T G R T'nin koridorunda karşılaştık.
Bir dizi için.
Hayır hayır, ben e, bir iş görüşmesi için geldim. Cüneyt abi de o dönem e, bir program yapıyordu.
Üç program birden yaptı.
Tele, televizyon programı yapıyordu T G R T'de. Koridorda gördüm. Ellerimin ayaklarımın titrediğini hissediyorum. Yani aslında şurada bir heyecan yoktu da burada bir heyecan başladı yine, nostaljik gibi. Aa Cüneyt Arkın, Cüneyt Arkın dedim ben arkadaş. Ya dur tamam sakin ol dediler. Gittim. Cüneyt Bey dedim, ben size bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında mektup yazmıştım, imzalı resminizi istemiştim.
Niye göndermedin?
Ee, dedim. Cüneyt abi de arkadan geldiğim için eli hep böyle durur. O kırıklıktan kalan bir şey herhalde zaman. Ee, sana hangi pozumu göndermişim dedi Cüneyt abi. Dedim hiçbir pozunuzu göndermemiştiniz bana. <laughs> Resim göndermemişti.
Hay Allah, arabada var bir tane vereyim dedi. Yok dedim, sizle tanışmak yeterli dedim. Gel zaman git zaman oğlunu oynamak kısmet oldu.
Şoray, bu, bu diyaloğu tam Cüneyt Arkın sesiyle yapmadım. Bunu bir daha alıyoruz.
Cüneyt Arkın ha bir kere çok yetenek var.
Sen titreyerek Cüneyt Arkın'a...
Çok yetenekli bir oğlum var.
Evet.
Ve, ve Cüneyt Arkın'ı harika taklit eder.
Evet, sen şimdi titreyerek Cüneyt Arkın'ı ilk defa gören bir adam olarak arkasından gittin. Ve ne dedin?
O zaman ee, Süleyman Bey siz Şoray olun, ben Cüneyt Arkın olayım, tamam mı? <laughs> Ben koridorda yürüyorum, siz arkadan gelip imzalı resim
<laughs> Ya gel bence.
Evet, ben sana dedim ki bin dokuz yüz yetmiş yedide sizden bir imza...
istiyorsunuz benden. Evet. Tamam, ben yürürken gelin deyin onu siz. Yani canlandıralım onu.
Ben oynayamam canım, sen söyle.
Yok peki, ben o zaman şöyle durayım. <laughs> Pardon Cüneyt abi, affınıza.
Aa, rica ederim ya.
Buyurun.
Ee, ben bin dokuz yüz yetmiş yedide sizden bir imzalı resim istemiştim. Cüneyt Bey.
Ay canım, ben sana hangi resmimi göndermişim canım?
Ses bu mu?
Ses bu. Cüneyt abi sete gelir, <laughs> fikstir. Günaydın çocuklar, bana bir kahve verir misiniz oradan? Ne haber oğlum, nasılsın? Of, İlla ki ata binmiştir, bir şey olmuştur. <laughs> Maşallah. Öyle harbiden top oynamıştır.
Top oynamıştır.
Evet.
Ben şöyle geleyim.
İki, üç sene, üç sonra Şoray ayrıldı bizden. O Şoray'ın olduğu dönemde set o kadar güzeldi ki. Müthiş espriler değil mi? Dalga <laughs> geçmeler. Başka türlü zaman geçmiyor.
Niye böyle bir şey var Cüneyt Bey? Yani Şoray çok öyle kılıç sallayacak falan birine de benzemiyor. Bir üçüncü oğlunuz diye rahatça size lanse edebildik Şoray'ı. Nasıl böyle bir bağ oluştu aranızda?
Sanatçı yönü.
Hı hı.
Benim tabii kılıç, kılıç e, o kahraman at, e, atraksiyon hareketin önünde bir sanatçı yönüm var.
Estağfurullah.
Bu oğluma da o sanatçı yönü geçmiş. Gerçekten onun dizilerini izliyorum. Ya, çoğunu da kendisi yazıyor.
Evet, oynadığım dizilerde
Çok yani.
Şoray, biraz çocukluğunu istersen hatırlayalım. <laughs> Psikanalist gibi sordum ama.
Şu Şoray, Şoray ismini nereden aldı onu öğrenelim.
öğrenirim.
Evet, bu da iyi bir soru.
Efendim eskiden e, sizler çok net hatırlarsınız. Artistlik kent çikletleri vardı. İki parça büyük. Annem bana gebe, e, babam da artistlik kent çikletlerinden Türkan Şoray'ın resmini görüyor. Çok beğeniyor Türkan Şoray'ı. Beni de koyamayacağına göre Şoray oluyor.
Oğlunun adını Türkan koyamayacağına göre Şoray.
Yani benim ismim Türkan Şoray'dan. İşin aslı astarı bu. Fakat ben tabii gazeteciler önünde bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bir İstanbul Festivali'nde Türkan Hanım'ı görüp yine Anadolu'nun bağrından gelmiş bir çocuk e, duyarsızlığıyla anne anne diyor <laughs> üstüne atlayınca
Peki, ben seni tanıdığımda pek Anadolu'nun bağrından gelmiş gibi değildin. Şey çocuğu olmuştun, şehir çocuğu olmuştun.
şehir çocuğu olduk tabii.
Şimdi ben, şimdi ben ilk o ilk karşılaşma baba. Peki o siz nasıl, nasıl isterseniz hocam.
<laughs> Rejiden gülüyorlar. Yayına geliyor gülmeniz. <laughs> Ya iki saat, iki saat tabii.
Şoray, Şoray bir şey soracağım. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş yedide kaç yaşındaydın? on yaşındaydın.
on yaşındaydım. on yaşındaydım.
Ee, bunu hepimiz yaşadık tabii. Senle ben yaşıtız. Nasıl bir şey Cüneyt Arkın hayranı olmak? Sinemadan çıktığımız zaman arkadaşlarla kavga ederdik falan, değil mi?
Hop hop.
Böyle bir şey vardı.
Evet, ben Malkoçoğlu olurdum.
Neler hatırlıyorsun?
Sopayı yerdim <laughs> arkadaşlarımla. Bu şey, e, Şimdi Anadolu'da büyük şehirlerin dışında o varoşlarda aslında kendimize saygı duymuyoruz. İşin özü bu. Çocuğuz, e, Türküz, doğruyuz, çalışkanız. Fakat kendimize saygı duymuyoruz. Kendimize saygı duymadığımız gibi arkadaşımıza, <clears throat> bakkala, amcamıza vesaire de saygı duymuyoruz. Öğretmenlerimize de biraz saygısızız. Biraz bilinç yerine geldiği zaman sinemaya gidiyoruz. Sinemada da zaten bildiğimiz e, atraksiyonlar var. Bu salon filmleri dediğimiz. Enteresan bir şey. Bir gün bir Türk atına biniyor. Öyle ya da böyle. Yani sonuçta e, Malkoçoğlu, iddia ediyorum, Braveheart'taki Mel Gibson kadar insan öldürmemiştir. Mel Gibson bir savaş sahnesinde Malkoçoğlu'ndan daha fazla sayıda insan öldürmüştür. Onu kimse abartılı bulmaz. Yani Malkoçoğlu on beş kişiyi bir batında <laughs> öldürdüyse Mel Gibson yirmi beş kişiyi öldürüyor. O Titanic'te Cüneyt abiden esinlendim onu. Yine bir e, programda söylemişti. Çok hoşuma gitmişti, unutmam. Titanic'in özünde de zengin kız fakir olan vardır.
Evet, bize hep eleştirirlerdi.
Malkoçoğlu bana, şu an tabii onu düşünüyorum, kendime saygı duymayı, tarihle barışmayı, bizim aslında öyle ya Cebeli Tarık'tan, Hicaz'dan, Kırım'dan, e, Viyana önlerine kadar gelmemizi hatırlattı.
Tabii. Evet. Afrika. Afrika.
Halbuki ben yanıma bakıyorum, e, yırtık pırtık pantolonlu arkadaşım. Kendime bakıyorum, yüzünü yıkamaktan aciz, çamurlu bir çocuk. Okula gidiyorum, nasıl bir eğitim sistemimizse konuşma, sus, konuşma. E ne yapacağız <laughs> yani konuşmaya, konu ne yapacağız yani?
Oysa Kara Murat'ı seyretmişsin yani konuşman gerekiyor filan.
Kara Murat'ı seyret. Ne, ne demek konuşma? Bir an önce e, teneffüs olsun da girip kırayım ağzını. Ama sırf ağız burun kırma hadisesi de değil. Yani kendime saygı duymayı, işte Türk olmanın dayanılmaz hafifliğini, yani aslında bir Türk çocuğu olmanın ne kadar önemli bir şey olduğunu öğretmiştir bana Malkoçoğlu ve Malkoçoğlu'nun nezdinde Cüneyt Arkın.
Evet.
O anlamda bir hayranlık.
Valla yani iyi, bir, bir, inanın tüylerim diken diken oldu. Tarih bu kadar önemlidir işte. Bu kadar önemlidir. Biz bunu öğret, çocuklarımıza öğretemiyoruz.
Şoray'ın tahliline katılıyoruz.
Bütün Anadolu'da gezdiğim zaman insanlar öyle diyor. Bu, bu filmlerle tarihimizi canlı olarak yaşıyoruz diyorlar.
Sizden önce böyle bir şey var mıydı?
Yoktu.
Şoray dedi ki bir gün bir Türk atına bindi ve dünyayı fethetecek.
Olabilir. Ya şimdi yani e, aslında her Türk genci, ben hepsine söylerim. Hepsi bir Malkoç oldu. Türk gençliğini tanımıyoruz biz. Ben e, işte Şoray'ı ve o diğer arkadaşları tanımış oldum o dizide. Ve e, kendimi genç hissettiğim gibi de e, çok kendimi de zengin hissettim. Böylesine güzel gençler. İşini de seviyor, disiplini zamanında geliyor ve birçok şeyin de farkında. Yani Türk gençliğini biz bilmiyoruz. Biz tarihi bilsek zaten. Yani ben siyasete girmek istemiyorum ama yani Kurtuluş Savaşı'nı on altı milyon insanla kazanmışız. Yarısı tüberküloz, verem. Travma da başka şeyler bile. E şimdi o düveli muazzama dediğimiz insanların bir milyar iki milyar için affedersiniz ayaklarına kapanıyoruz. Yani Türk insanı, Türk genci bu şeyi bilseydi, tarihin bilincinde olmuş olsaydı, bağışlayın. Bizim coğrafi ve tarihi haklılığı, haklılığımız var e, dünya yüzünde.
Evet.
Biz Osmanlı olmasaydı Fransa yoktu bugün. Almanya'sı İngiltere'yi kuşatmış, yok ediyor. Kanuni Sultan gidiyor, bugün, bugün var olan Almanya'yı var ediyor. Yani biz hakikaten bu kadar.
Evet.
Ben hala Şoray bir şey söyledi, eğitim dedi e, yanımdaki arkadaşlar. Ben Anadolu'da öyle pırıl pırıl, gelecek vaat eden, yüreği güzel, memleket seven o kadar güzel gençlere rastlıyorum ki diyorum ki ya bunlar bu kadar kötü bir eğitim sistemi, bu kadar televizyon şeyi, e, kültürü, pop kültür, Amerika'nın kültür emperyalizmi zaten tepemizde, bu gençler nasıl böyle güzel kalabilmiş, neden kalabilmiş biliyor musunuz? O atalarının var ya, o genleri, kanları hala var bizim çocuklarımızda.
Evet.
O yüzden o asalet, o güzellik var bizim çocuklarımızda hala.
Siyasete siyasete girmeyelim dediniz ama gireceğiz.
Girmiyorum. Na, hayır.
Gireceğiz. Yani siz hayır diyorsunuz ama gireceğiz. Şimdi e, bir bir Bizans kılıcının ya da bu Türk kılıcı mıdır?
<laughs> Hayır, bu güzel Türk kılıcı böyle mi?
Bu Bizans kılıcı işte de, demirden yapılma değil mi? Üstünüzde de bir ne var? Pelerin var. İşte e, meşinden yapılmış püskülleri olan bir giysi var, bir kemer var vesaire. Bir de tabancalı filmler var. Kılıç kullanmakta olduğu kadar tabanca kullan, silah kullanmakta da mahir bir e, aktör gördük filmlerinizde.
Estağfurullah.
Sol eliyle ve yandan.
Yan mı tutardı?
Evet.
Evet. Şimdi e, Şoray, sen çok merak etmiş miydin bu şeyleri? Adam vuruluyor ve kanlar içinde ölüyor.
Şimdi ben müziğini hatırlarım. Enter the Dragon'un müziği. Diye şeyler olurdu. Cüneyt abi vurduğu zaman maşallah yine benim iki katım saçı var. Saçları bir titrerdi Cüneyt abinin vurduğu zaman. Diye. Ben de hiç olmaz o. Hiçbir dönemde olmadı. <laughs> Onlar kalmış. Aslında merak etmez olur muydum?
Sen şimdi ya saçlarının titrememesinden muzdaripsin.
Ee, tatlı herif.
Muzdaribim, ne yapayım?
<laughs> Öyle görünüyor.
<laughs>
Hayır hayır,
Şimdi
Ama Süleyman Bey, ben sizi uyarayım.
ondan değil. Avantür filmde oynamadığı için. E Cüneyt Bey şimdi Türkiye'de gel, ben elli dört sene, kırk dört sene verdim.
Ben sizi uyarayım. Ee,
Türkiye'de en iyi avantürcü Cüneyt Bey.
evet.
En iyi avantür.
Yok, Şoray avantürde oynamadı ama yani e, e, vücudunu çok iyi kullandığı sahneleri var. O, o şeylerle, gangster bozmalarıyla oynuyorsun ya sahnelerde.
bana Cüneyt abi
Hem komik hem çok güzel. Yani vücudunu çok iyi kullanıyor.
bana araba çarpmayı Cüneyt abi öğretti. Araba çarptı. Bana şu an iddia ediyorum yirmi kilometre hızla gelin çarpın. Ee, sıfır yani araba bana çarpacak ve ben arkadan takla atarak ayağa kalkacağım.
Arabaya çarpılmayı öğret.
Bunu test ettik, onayladık. Cüneyt abi öğretti. Ata binmeyi öğretti bana.
Anladım.
Ata bindiğim zaman da tarihle barıştım. Enteresandır.
Evet. Bilahare bu çarpılma meselesini test ederiz seninle.
Ata binmenin de ayrı bir şeyi var. Onu <laughs> program çıkışı.
Şimdi tabanca, tabanca ve kan diyordum. Bir filmde bakarsınız işte karakter oyuncuları vurulur, ölürler. Kanlar fışkırır üstlerinden. Öbür filmde tekrar karşımızda görürüz. Bütün Anadolu çocukları da merak etmiştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.